Ne oldu? E biz keşif yapacağız. Video ayarlıyoruz.
Eve mi? Eve mi gidiyorum? Hayır. Evet arkadaşlar.
Çok kötü kırmızı.
Ya ben de yapsam.
Bugün Çınar'la beraber dağa geldik.
Evet.
E bir de ben de varım.
Videonun sahibi Eyüp Efe ve Uras.
Ve
Tanırsınız.
Tanırız evet. Tanırsınız beni.
ben de tanırsınız.
E şimdi de ben buradayım.
Ben. Dur dur dur. Yeter yeter.
Hadi de devam edelim. Ve her yeri gezmek için buradayız.
Arkadaşlar kaybolursak karşımızdaki otelde kalabiliriz.
Hadi bakalım.
Orada o, otel değil ki ya
Evet bakın.
Otel.
arkadaşlar onlar bilmiyor. Otel değil, kafeterya orası.
Otel değil. Evet.
Kahveci, Starbucks falan filan.
Kafeterya. Bak şuradan bize yılan gelebilir arkadaşlar.
Orada kalabiliriz.
Arkadaşlar siz de gelebilirsiniz. Erzin, Erzin'deyiz.
Erzin'in şu...
Erzin'de dağın üstünde piknik alanındayız.
Hayır. Erzin Şahintepe'deyiz. İsterseniz gelin.
Evet.
Erzin Şahintepe.
Ve abone ol.
Parkı var.
Hatay Erzin.
Parkı var, tenis sahası var, voleybol sahası var.
Hatay Erzin Şahintepe'deyiz.
Böyle keşif yapacağımız bir yer var.
Dur.
Böyle.
Herkese göstereyim. Gördünüz mü?
İnsanlar da burada piknik yapıyor. Sadece biz yokuz.
Ablanızdan, kardeşinizden, abinizden, annenizin, annenizden, babanızdan videoyu like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biz nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar şu an kaybolduk herhalde.
Hayır, tek yolumuzu bilmiyoruz.
Yolumuzu bilmezsek kaybolmuş oluyoruz.
Kaybolmadık. E arkamızdan
Arkadaşlar normalde ben tek başıma çekiyorum. Bugünlük 3 kişi çekti.
Ya, ya daha bugün açtın kanalı. Burada açtın ya kanalı sen.
A- Has, Ha- Hasan ve Çınar kanalına da abone olmayı unutmayın.
Tabii ki de benimkine de olmak zorundasınız ama daha videom yok.
çünkü ben Çınar buradayım.
Ee, eğer videom olursa arkadaşlar Uras ve A- Uras Ali ismini yazmayı unutmayın YouTube'a. Tabii daha videom yok.
Arkadaşlar bu piknik alanına gelmelisiniz.
Hı hı. Ama benim var.
Arkadaşlar burası çok güzel bir yer.
51 abonem var. Çok saftirik biriyim çünkü.
Arkadaşlar kaybolmuş olabilir miyiz?
Hayır.
Yok yok.
Yok kaybolmamışız.
Şurası market. Burayı biliyoruz biz. Ama kaybolduk çünkü.
Yok kaybolmaz.
Yok. Buradan
Burada dondurmacı var.
Aynen burada.
Bak dondurmacı arkadaşlar.
Şöyle çardaklar var arkadaşlar.
Abi ben dönmek istiyorum.
Çekme çekme.
E zaten gidiyoruz ki.
E nerede
E şurası tuvalet işte.
Tamam gel şurası.
Kayboldu kayboldu.
Hayır biliyoruz arkadaşlar. Benim videom
Arkadaşlar bulduk sonunda. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Ya hayır daha bitmedi.
abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hayır unutmayın. Evet hadi bay bay.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet bildirimleri de açmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz.
Hadi bay bay.
Kapat.